Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle novab14 hilesini indirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi hileyi indiriyoruz. Ben kurdum arkadaşlar. Siz de kuracaksınız arkadaşlar. Sonra açacaksınız. novab14 klasörüne çalıştırdan. Nerede çalıştır? Çalıştır. Yüzde app 2pl app data yüzde yazacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Sonra nokta Minecraft'a gireceksiniz. Buradan versiyons'a gireceksiniz. Versiyons nerede? Heh, burada. Ben buraya attım hilemi arkadaşlar. Nerede? Bak şurada arkadaşlar. Siz de bunu buradan kopyalayacaksınız. Kopyala yapıştır yapacaksınız. İster böyle CTRL C yapacaksınız. Ya da isterseniz C, burada CTRL C bilgisayarınızın şeyinden yapacaksınız. Klavyesinden. Sonra bunu buraya açacaksınız arkadaşlar. Sonra bunları kapatacaksınız. Sonra Minecraft'ta hemen gireceğiz arkadaşlar. Minecraft'ta. Minecraft nerede Minecraft? Heh, burada ya. Buradan buraya tıklayacağız. Bunu kapatalım. Şimdi arkadaşlar Minecraft açılacak. Arkadaşlar şimdi Minecraft açıldı. Şimdi buradan en üstlerde novab14 yazıyor. Ona tıklayacaksınız. Sonra play diyeceksiniz. Play'e tıklayacaksınız. Minecraft açılınca geleceğim. Arkadaşlar şimdi açılıyor. Buradan multiplayer'e geliyorsunuz. Arkadaşlar bu 1.8 olduğu için 1.8 tane şey 1.8 şey yazacağım. Ne derler? Sunucu yazacağım. Omega craft.cl yazıyoruz. Tamamlandı'ya tıklıyoruz. Sonra buradan Omega Craft açılıyor. Tıklıyoruz buraya. Açılıyor arkadaşlar. Açılıyor, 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 açılıyor. L 1 2 3. Tamamdır. Olmuş diskini. Tamam. Arkadaşlar burada combat yazıyor. Bunlardan burada şeyler yazıyor işte. Arkadaşlar hilemiz bu kadar. Devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.